Şimdi hayal, evet, hayal mertebesinden de zıtları birleştirme cihetiyle e, hayal mertebesine değinmiş burada. Zıtları birleştirmenin ne olduğunu ifade etmek cihetiyle hayal mertebesi. Yoksa hayal mertebesinin kendi içinde çok farklı şeyleri var. Veçeleri var tabii.
E, ha- hakka delil olması bakımından en kamil mertebedir dedi. Hayal mertebesi.
Evet, hayal mertebesi.
Çünkü orada bir araya geliyor her şey.
Şimdi bunun birçok e, yansıması var. Mesela biz hayal mertebesinden e, hatırlayalım ilk sohbetimize. Bütün fütuhat sohbetine başlamadan önceki ilk sohbetimizde ne demiştik? Gözlerimizi kapatalım, bir hayal kuralım, bir köy inşa edelim demiştik hani. Ayşe teyze, Fatma teyze, Ahmet amca, Hasan amca. Bütün bunları nerede yapmıştık? Hayalde. Yani Allah'ı ve yarattığı sistemi anlamak adına teşbih yapmıştık. İşte burada hayal mertebesinden hakkı anlayabiliyoruz. Kamilen.
Orada bir arada bir araya getirebiliyor.
Tabi, tabi, tabi.
Yani yoksa gerçekte öyle bir şey yok. Orada yapamayız yani.
Her şeyi çünkü, her şeyi bakın hakkı anlamak da diyoruz ya, bütün bu oluş, alemler Allah'ın ilmindeki ilmi suretler. Ehlullah ne demiş? Adeta hayal. Bakın Ehlullah böyle diyor. Aynı bu ifadeyi kullanıyor. Bütün bu alemler hayalden ibarettir. Kimin hayali? Yine teşbih, Allahu Teala'nın hayali.
Hocam
Teşbih ama burası. İyi anlayalım.
yani varlık varlık alemine biz alem, yani varlık alemine alemler diyoruz.
Evet.
Gördüğümüz şeylere alem diyoruz. Gör, gördüğümüz şeyler de görmediğimiz, hani biz şimdi hayal
Görmediğimizde nice alemler var. O da varlık aslında ama biz görmüyoruz onları.
hayali sınıflandırırsak varlık şeyine dışındaki şeylere hayal, yani beynimizle tasavvur edebileceğimiz şeylere hayal diyoruz.
Tamam.
O zaman ha- kayıt, varlık kayıtlıdır. Hayal mertebesi kayıtsızdır.
Kayıtsızdır. Çünkü hayal bazen mümkün olmayacak şeyi de hayal eder. Mümkün olabilecek bir şeyi hayal ettiği gibi mümkün olmayacak şeyi de hayal eder hayal. İnsan hayalinde mümkün olmayacak bir şeyi de hayal edebilir. Dolayısıyla ama o da bir mertebedir. Yani mümkün olmayacak bir şeyi hayal ettiğinde dahi hayal mertebesinde onu var ettin. Varlıkta mümkün değil belki. Hiçbir zaman da mümkün olmayacak. Ama hayal mertebesinde, daha önceki derslerimizden hatırlayalım. Kişi bir şeyi hayal ettiğinde o hayal ettiği şeyi hayal mertebesinde var eder.
Var eder.
Aslında Allah'ın varlığı var etmesini nasıl olduğunu anlamamız için Allah bize hayal denilen bir şeyi kullanmayı vermiş.
Evet.
Evet, bir özellik vermiş.
Bir yetenek vermiş yani.
Bir yetenek vermiş. Hayal diyoruz biz buna.
Anlamamız için yani.
Bu, bunu kullandığımız zaman bunun nasıl doğru kullanır ve bunun ne olduğunu keşfedersek işte o zaman Allah'ın da alemi nasıl halk ettiğini anlarız.
Yaratma.
Evet, yaratmasını anlarız.
Yaratmasını, işte şey yapmasını,
Tabii. Bunun için vermiş zaten. Diyor ya, iki elimle yarattığım Allahu Teala ve halife kıldığım diyor insan için. Hiçbir mahlukata, başka yarattığı hiçbir mahlukata vermediği özelliği, halifeliği insana verdi. Ve insana verdiği bu halifelikle, insana üfürdüğü o ruh ile ve verdiği nefs ile ve bu e, verdiği melekeler, akıl, fikir, hayal mertebeleri ile insana aslında kendini bulmanın iş, işine yarayacak malzemeleri insana verdi. Dedi ki sana verdiğim bu malzemeleri, bu malzemeleri doğru kullanırsan, akıl, fikir, hayal, bunları doğru kullanırsan beni bulursun, tanırsın demek istedi yani.
ipuçlarını vermiş yani.
Tabii. Dolayısıyla Allah'ı bilmek, tanımak adına biz bize verdiği hayal mertebesini doğru çalıştırırsak Allah'ı bilmede çok müthiş bir yol kat etmiş oluruz. Hayal mertebesi. Çünkü alemin oluşu ile bizim içimizde kurguladığımız hayal, teşbih ediyorum burada, aynı paralelde gözüküyor zaten.
Mekanizma aynı.
Mekanizma aynı. Tabii.
Çok hayalperest bir insan olmak o zaman kötü bir şey değildir hocam.
Zenginliktir. Hayal, bakın hayal ufku ne kadar geniş olursa insanın, o bir takım hakikatleri idrak etmekte daha başarılı olur.
Yani.
Tabii.
Kötüymüş gibi addediliyor böyle bu zamanda. Sen çok hayalperestsin.
Şimdi kişinin hayali bir şeye odaklanmış olabilir, sabitlemiş olabilir. Misal hiçbir zaman olmayacak bir kazanımı maddi anlamda, dünyalık bir kazanımı habire hayal edebilir. Ben onu elde edeceğim ama yani mevcut imkanlar dahilinde o hayal ettiği şeyin olmayacağı, mümkün olmayacağı gözüküyor olabilir. O kişiye hayalperest denilir. Ama bu manada, yani sistemi anlamak, Allah'ı anlamak manada hayal dünyasını, ufkunu geniş tutan kişiye hayalperest denmez.
Doğru yönde kullanıyor çünkü.
Tabii, çünkü doğru yerde kullanıyor. Allah'ı bilmek yönünde kullanıyor. Kendini anlamak, hakikatleri anlamak, marifetleri idrak etmek ve marifet ehli olmak anlamında kullandığı için o hayali doğru kullanıyordur. Yani öyle ya, şimdi elimizdeki verilen şeyi de o hazineyi bir doğru kullanmak var, bir yanlış kullanmak var. Tabii. Ne deniliyor? Hırs. Dünya malı elde etmek için kullanırsan kınanan bir ahlaktır. Ama Allah'ı bilmek için ilim öğrenmede kullanırsan hırsı övülen bir ahlaktır. Bunun gibi işte hayal de doğru kullanırsan övülür. Allah'ı bilmede büyük bir e, elinde bir nimettir. Ama basit işler için veya dünyalık için veya mümkün olmayacak şeyler için kullanırsa insan, o alana sıkıştırırsa e, bu o zaman hayalperest diye nitelenir, kınanan bir şey olur. Evet.